Bugünlerde halkımızla beraberiz, insanlarımızla beraberiz. Yapacaklarımızı anlatıyoruz. Vatandaşlarımızın desteklerini bekliyoruz. Vatandaşlarımızın desteklerini istiyoruz. Vatandaşa tabiri yerindeyse düşüncelerimizi ve boyumuzu posumuzu gösteriyoruz. Vatandaşlarımız bizi tercih etsinler diye. Vatandaşlarımız bizi desteklesinler diye. Allah hamdolsun iyi de gidiyor. E, vatandaşımızdan çok iyi e, tepkiler alıyoruz. Çok müsbet tepkiler alıyoruz. Tabii ki bizim önceki yapmış olduklarımız, ticaret odasında yaptıklarımız, basın yayında yaptıklarımız, uluslararası alanlarda yaptıklarımız hep referans oluyor bizim yap, e, hayatımızda. Gelecek yapacağımız şeyler de bunlar referans olacak inşallah. Ee, çok iyi şeyler yapacağımızı umuyoruz. Çok iyi şeyler yap- yapmaya vaat ediyoruz vatandaşımıza. Vatandaşımıza insanın öncelediğimizi, insanlığın, insanlarımızı öncelediğimizi, onlara değer verdiğimizi anlatmaya çalışıyoruz, anlatıyoruz. Allah hamdolsun. İyi de oluyor, iyi de gidiyor. Güzel şeyler olacak.
Evet. Millet Partisi olarak e, canlı yayın konuğumuzsunuz.
İnşallah, inşallah vatandaşlarımıza genel sesimizle, görüntümüzle birlikte olacağız.
İnşallah. Evet.
Vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kardeşlerimizi, dostlarımızı, ahbaplarımızı, sevdiklerimizi, bütün insanımızı, bizi sevenleri ve sevmeyenleri bizi izlemelerini tavsiye ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.